Herkese merhabalar, Erdem ile Yoga'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere bel bölgeniz için on beş dakikalık mükemmel bir akış hazırladım. Hiçbir ekstra malzemeye ihtiyacınız yok. Siz ve matınız yeterlisiniz. Hazır olduğunuz zaman başlayalım. Bugün sizlerle çocuk pozunda başlayacağız. Ayaklarımız beraber, dizlerimiz ayrık bir şekilde göğsümüzü matımızın üzerine doğru getiriyoruz. Ellerimizi uzatıyoruz.
Alnımızı ya da göğsümüzü matımızın üstüne doğru bırakalım. Burada tatlı derin bir nefes alalım. Bütün belimizi, göğsümüzü dolduralım. Ve ağzımızdan sesli bir şekilde bütün nefesimizi verelim. Her nefes alışımızda birazcık daha vücudumuzun büyüdüğünü, her nefes verişimizde de birazcık daha matımızın üstüne doğru yavaş yavaş çökmeye başladığımızı hissedelim. Aldığın nefesler vücuduna enerji getirirken, verdiğin nefesler vücudunu rahatlatsın. Bütün dikkatini bel kısmında tutmanı istiyorum bu akışımızda. Bir dahaki nefes alışında sağ elini sağ tarafa doğru getir. Kafanı onunla beraber hareket ettir. Sol elin sağ elin üstüne doğru gelsin. Tekrar alnını ya da çeneni matın üstüne doğru bırak. Vücudunun sol tarafındaki esnemeyi hisset. Özellikle belinin sol kısmının yavaş yavaş açılmaya başladığına odaklan. Nefeslerini bu kısmına doğru gönder. Bir daha nefes aldığında tekrar normal çocuk pozumuza geliyoruz. Nefes veriyoruz. Bir dahaki nefes alışımızda bu sefer sol elimiz sol tarafa doğru gidiyor. Sağ elimiz sol elimizin üstüne doğru geliyor. Tekrar alnını yavaşça matın üstüne doğru bırak. Bu sefer de sağ tarafındaki esnemeyi hisset. Aldığın nefesleri vücudunun bu kısmına doğru gönder. Bir nefes daha burada kalıyoruz. Çok güzel. Bir dahaki nefes aldığında tekrar çocuk pozuna doğru gel. Nefes ver. Nefes alırken kendini dört ayak üzerine itiyoruz. Parmaklarımız açık. Dizlerimiz kalça genişliğinde, ellerimiz omuzlarımızın altında. Burada omuriliğimiz bir çizgi halinde upuzun. Karın kaslarını kullanarak kendini burada sağlam bir şekilde tut.
Şimdi yavru köpek duruşuna geçeceğiz. Burada ellerini yavaşça ileri doğru uzat ve göğsünü, çeneni ya da alnını neden rahat ediyorsa oraya mata doğru getir. Nefes aldığında belinde tuttuğun bütün stresi, baskıyı uzaklaştır. Nefes verirken göğsünü matın üstüne doğru getirmeye çalış. Omuzlarındaki açılımı hisset. Nefes alırken vücudunun büyüdüğünü, genişlediğini hisset. Nefes verirken birazcık daha rahatla, gevşe. Çok güzel. Bir dahaki nefes alışına tekrar dört ayak üzerine geliyoruz. Çok güzel. Şimdi burada birazcık kedi inek pozumuzdan yapacağız. Önemli olan nefesinizle hareket etmeniz. Sizin nefesiniz nasıl yetiyorsa o şekilde yapabilirsiniz. İlk başta nefes alarak başlayalım. Nefes al. Belini aşağı, göbeğini aşağı doğru düşür. Göğsünü yukarı doğru aç. Yukarı bak. Nefes verirken tak kuyruğunu. Kendini yavaşça matından yukarı doğru ittir. Kafanı düşür. Omurganı yuvarla. Çok güzel. Nefes al. Yukarı doğru bak. Göğsünü aç. Belindeki kıvrımı hisset. Kapa gözlerini. Nefesinden hareket etmeye başla. Nefes verirken aşağı bakıyoruz. Nefes alırken yukarı bakıyoruz. Vücudunuz zaten nefesinizle birlikte hareket etmeye başlayacak. Karın kaslarını kullanarak vücudunu hareket ettir. Başka hiçbir şeye zorlamıyoruz. Sırtındaki açılımı hisset. Bir kez daha yapacağız. Buradayız. Nefes al. Göbeğini aşağı doğru düşür. Çok güzel. Nefes verirken bütün hareketin omuzlarından, kafandan başladığını hisset. Son kez. Nefes al, aç göğsünü. Nefes verirken tak kuyruğunu aşağı doğru getir. Çok güzel ve tekrar düz bir omura geliyoruz. Şimdi ayaklarını takmanı istiyorum. Birazcık karın kası çalışacağız. Çünkü karın kasımız direkt belimizle etkili. Dizlerimizi matın üzerinden çok az bir şekilde kaldıracağız. Nefes al. Yavaşça dizlerini yukarı doğru çek. Burada karın kaslarını hissetmeye başlayacaksın. Birkaç nefes burada kal.
Derin nefeslerle konsantrasyonunu tut burada. Bir sonraki nefes alışında odaklan, nefes verirken kalçanı yukarı doğru ittir ve aşağı bakan köpek pozuna kendini yerleştir. Burada ilk seferde dizlerini bükmeni istiyorum. Göğsün dizlerin üzerine doğru geliyor. Kafanı düşür. Dengeni kaybetme, kendini omuzlarından yukarı doğru ittir. Omuzların hala aktif. Parmakların matını tutuyor. Kalçan yukarı doğru gidiyor. Topukların matına değmek zorunda değil. Şimdi burada bir topuğunu aşağı doğru getir. Pedallemeye başla. Sonra diğer topuğunu yavaşça. Vücudundaki açılımları hisset. Yine nefesinle hareket etmen önemli. Her nefes alışverişinde bacaklarındaki esnemeyi hisset. Sırtındaki düzleşmeye odaklan. Beline uyguladığın basıncın azaldığını hisset. Çok güzel. Tekrar iki dizini birden bük. Ve bu sefer topuklarını koymayı dene. Eğer topukların matın üzerine gelmiyorsa hiç sorun değil. Elbet bir gün onlar da olacak. Elin arasına bak ve küçük adımlarla yavaş yavaş ellerin arasına doğru yürü. Çok güzel. Ayakların kalça genişliğinde açık. Burada dizlerini mümkün olduğunca kırmanı istiyorum. Çünkü göğsün dizlerin üzerine gelecek. Her şeyi bırak aşağı doğru. Ellerinle dirseklerini tut. Kafanı düşür. Ağırlığını birazcık parmaklarına doğru ver. Ayak parmaklarına doğru ver. Çok güzel. Bu pozda birazcık sağa sola sallanmayı dene. Her nefes aldığında omurganı birazcık daha uzat. Nefes verirken birazcık daha aşağı doğru bükül. Bu şekilde belindeki açıklığı, açılmayı hisset. Hangi elin tutuyorsa dirseklerini değiştir. Diğer bir şekilde tutmayı dene. Değişiklik iyidir bazen. Kafanı düşür. Kafanı evet hayır olarak birazcık salla. Daireler çizebilirsin istediğin gibi.
Ellerini düşür aşağı doğru ve nefes alırken yavaşça yukarı doğru kalk. Dağ pozuna geçeceğiz buradan. Omuzlarını kulaklarına getir.
Geriye doğru götür. Aşağı düşür. Çok güzel. Kuyruğunu tak. Karnındaki karın kasların aktif. Avuç içlerini ileri doğru aç. Gözlerini kapat. Güçlerini bacaklarını alıyorsun. Böyle yukarı doğru geldiğini hisset. Enerjik bir pozda duruyorsun. Derin bir nefes al. Verirken rahatla. Dizlerini büyük. Nefes alırken ellerini yukarı doğru uzat. Nefes verirken aşağı bükül.
Çok güzel. Nefes al, yarım yola gel. Bu sefer yarım yola geldiğinde ellerini bacaklarını oraya koymanı istiyorum. Ve buradan kendini ittir. Bu omurganı, sırtını, her şeyi düzgün hale getirmeye çalış. İstersen ellerini, dirseklerini yana doğru açabilirsin. Bu şekilde ittirmeyi deneyebilirsin. Amacımız buradaki omurların arasında olan basıncı azaltmak elimizden geldiğince. Burada birkaç nefes alıp vermeyi dene. Çok güzel. Tekrar derin bir nefes al burada. Verirken dizlerini bük. Öne doğru eğil. Çok güzel. İki büyük adımla plank pozuna gel. Önce dizlerini koy. Nefes al. Verirken göğsünü matın üstüne getir.
Çok güzel. Nefes al. Öne doğru gel. Kobra pozuna gidiyoruz. Omuzlarını çevir. Çok hafif. Ellerini hiç kullanmıyorsun. Hafif bir kobra pozuna gel. Burada kal. Nefes ver. Tekrar nefes alırken birazcık daha yukarı gelmeye çalış. Çok güzel. Gene ellerini hiç kullanmıyorsun. Nefes verirken
aşağı doğru gel. Ayaklarını tak. Nefes al kendini. Plank pozuna ittir. Verirken yavaşça aşağı bakan köpek pozuna gel. Çok güzel. Burada tekrar derin bir nefes al. Ha, verirken
oturma konumuna geç. Şimdi alnımızı dizimize doğru getirmeyi deneyeceğiz. Sol bacağın ileri doğru uzuyor. Sağ ayağını kasıklarını oraya doğru getir ve sağ dizin sağ tarafa doğru uzuyor. İlk başta dik bir omurgayla otur burada. Nefes al. Verirken öne doğru bükülmeye başla. Burada sol ayağını yukarı doğru tutman önemli. Böylelikle bu ayağından başlayıp hamstringinden geçen ve kalçanın, kalçandan gelip bel kısmına kadar olan bütün kasları hissetmeye başla. Ellerini istediğin yere koyabilirsin.
Tekrar derin bir nefes al. Verirken istersen alnını dizine doğru getirmeyi deneyebilirsin. Nefesinle vücudunu rahatlat. Her nefes alışverişi birazcık daha rahatladığını hisset. Çok güzel. Yavaşça yukarı doğru gel. Sağ elini kalçanın hemen biraz arkasına koy. Nefes alırken kendini yukarı doğru ittir. Sol elin yukarı doğru uzasın. Çok güzel. Ve nefes verirken sol elini aşağı doğru düşüyor. Burada küçük bir geriye bükülme yapalım. Bir nefes kalacağız burada, çok değil. Nefes al. Verirken tekrar oturma konumuna gel. Sağ dizini göğüs kafesine doğru getir. Ondan sonra sağ ayağını sol bacağın üzerinden geçir. Sol bacağının sol tarafına ayağını yerleştir. Çok güzel. Bu sefer sol elinle sağ ayağını sarıl. Sağ elin arkaya gelsin. Derin bir nefes al. Gülümsemeyi unutma. Yavaşça burada kendine küçük bir twist verebilirsin. Geriye doğru bak. Bir nefes daha al. Verirken ayağını aynı şekilde tut. Ellerin bu sefer sol tarafına doğru gelsin. Birazcık da diğer tarafa doğru twist yapalım. Çok güzel. Burada belinde kütlemeler hissedebilirsin. Çok normal. Yavaşça tekrar oturma konumuna gel. Bu sefer sağ ayağını uzat. Sol ayağın dizinin yanında, sol dizini sol tarafa doğru düşür. Derin bir nefes al. Önce uza yukarı doğru. Nefes verirken kendini yavaşça sağ bacağının üzerine doğru bırak. Ayağı istediğin yerde ellerini tutabilirsin. Vücudun ne kadar izin veriyorsa. Nefes aldığında birazcık daha omurganı düzen, düzgünleştir. Nefes verirken kafanı dizine doğru eğ. Bırak vücudun biraz rahatlasın. Ama sağ ayağını flex konumunda tutmayı unutma. Yukarı doğru bakıyor. Rahatlamış bir şekilde değil. Bir nefes daha al. Çok güzel. Diğer nefes alışında yavaşça yukarı doğru gel. Bu sefer sol elin kalçanın arkasına doğru gidiyor. Sağ elin seni yukarı doğru çekiyor. Kalçalarından yukarı doğru ittir kendini.
Nefes al, verirken sağ elini aşağı doğru düşür. Gene küçük bir geriye bükülme. Bir nefes buradayız. Nefes al, verirken yavaşça oturma konumuna gel. Sol dizini vücut göğsüne doğru çek. And, ve sol ayağını sağ bacağın üzerinden geçir. Sağ elini dizine bir güzelce sarıl. Sol elin arka tarafta nefes al, uza, nefes verirken geriye doğru dön. Her nefes çalışında birazcık daha uzadığını, nefes verirken de birazcık daha döndüğünü hisset. Çok güzel. İki elini birden bu sefer sağ tarafına doğru getir. Vücudunu sağ tarafa doğru bük. Bu bel kısmından, aşağı karın kaslarından döndüğünü hisset. Tekrar nefes al ve rahat bir oturma konumuna gel. Derin bir nefes al, ellerini yukarıda birleştir. Nefes verirken ellerini kalbinin önünde tut. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahaki akışımızda görüşmek üzere. Namaste. Bana katıldığınız için çok teşekkür ederim. Umarım bu on beş dakikalık videoyu beğenmişsinizdir. Eğer bu akış hoşunuza gittiyse lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir dahaki sefere görüşmek üzere. Namaste.